Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden yepyeni set görüntüleri getirdim. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan sette fanlarıyla buluşup selfie çektirdiği yepyeni görüntüleri getirdim. Bugünkü set çekimlerinden 13. bölüm kamera arkasından fanlarıyla birlikte görüşen Afra Saraçoğlu'nun muhteşem görüntülerini getirdim. Dizi setine gelen fanlarıyla görüşen Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Yalı Çapkını dizisinin oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir severleri sete gelmeye devam ediyor. Sete akın eden fanlarıyla buluşan görüntüleri sizler için getirdim. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.